Herkes Erdoğan'ın Elon Musk görüşmesini konuşuyor. Biliyorsunuz bu hafta Birleşmiş Milletler Haftası ve de e, ve de Erdoğan çeşitli görüşmelerde bulunuyor. Şimdi pazar günü de Elon Musk'a randevu verilmiş, tamam mı? Elon Musk da on bir çocuğu olmuş. Bir tanesi hayatını kaybetmiş doğumdan yirmi gün sonra. on tane çocuğu var. Onlardan bir tanesini alıyor ve de Türk evine geliyor Birleşmiş Milletler'in karşısında. Şimdi herkes şaşkın. Ulan diyorlar nasıl yani Türk evi? Aç sesini biraz. Erdoğan da seviyor. Çocuğun adı X. Ne haber la X? Gel bakayım, gel bakayım. Erdoğan amca da merhaba da bakayım X diye. Biraz sesini açalım bir. Top hediye ediyor Erdoğan'a bak.
X,
<laughs> X oğlum. <laughs> Biraz sana.
Please.
X. <laughs>
Where is your wife?
Uh, oh, uh, <laughs> she, she, she's in uh, San Francisco.
Karısı nerede diyor soruyor. Diyor ki ayrıldık diyor.
But uh, we're separated.
Karım San Francisco'da, çocuğa ben bakıyorum diyor.
I take care of her mostly.
Şimdi biraz önce Zeynep'le bu görüntü üzerine konuştuk biz. Dedim ki ya, ya dedi. Yani Zeynep bunu biraz daha şey yapıyor. Eşim Zeynep. Diyor ki ya bu diyor biraz hani e, çok feminen bir meydan okuma diyor. Güzel bir şey diyordum. Ben de güzel buluyorum. Ama diyorum yani ben tam tersi. Adam belli ki pazar günü çocuğuyla geçirecek herhalde. E şimdi Türkiye'nin Cumhurbaşkanı çağırınca da dur abi şimdi çocuğu bıraktın geldin, zaten adam New York'ta yaşamıyor. San Francisco'da yaşıyor. Oraya geldin gittin bayağı bir şey dur demiş, alayım götüreyim demiş. Gayet sempatik bir şekilde almış getirmiş. Erdoğan amcasının karşısına oturtmuş dizinin üzerine işte. Bana çok sempatik geldi. <laughs> Siz nasıl buluyorsunuz bilmiyorum. Ama e, ve de Erdoğan da demiş ki, hatırlarsanız ben buradan da demiştim bir zamanlar. Ya keşke Almanya'daki Tesla fabrikasının açılışını haber yaparken burada söylerken ya keşke Erdoğan'ın arkadaşı söylese de Türkiye'ye gelse demiştim. O da duymuş Erdoğan beni. Cüneyt kardeşimiz böyle mi diyor? Aa, bize oradan faydalanmak düşer. Aramış Elon'u. <laughs> Yok abicim ne duyacak, izlemiyordur yani. Çağırmıştır şeyden. İşte randevu verilmiş. Mustafa Varank orada. Niye Mustafa Varank orada da? Şu andaki Teknoloji Bakanı kim? Kenan. O niye orada değil? Onu bilmiyorum. Yani Mustafa Varank eski Teknoloji Bakanı diye biliyorum. Onun yardımcısı şu anda e, Teknoloji Bakanı oldu ama or yanında mı hemen? Ha, Hakan Fidan'ın yanında. Hakan Fidan da orada.
Hep beraber. O top nereden geldi acaba? Kimin fikri top hediye etmek? Reyhan Bey getirmiştir oradan. Hediyelerden. Mehmet Fatih Kacır da orada. Şimdi ne konuşmuşlar? Bir demiş ki Erdoğan, ya şu Tesla fabrikasını buraya da açsanız olabilir mi? Eğer Almanya gibi büyük indirimler, teşvikler bilmem ne olursa olur. Şimdi deniyor ki ya işte TOGG varken Tesla burada rakip mi olur? Ya kardeşim zaten adam buradaki fabrikayı açtığı zaman sadece Türkiye pazarına vermiyor ki, bütün Avrupa'ya şey yapıyor. Nasıl? Bak diğer arabalarda olduğu gibi. Türkiye'nin ne vereceğiyle ilgili bir şey ama sadece prestiji için bile yani böyle bir hub, yeni bir hub neden olmasın yani. İnsanlar böyle şey, rakip geldiği zaman rakiplerin e, şeyi küçülteceğine inanıyorlar yani. Diğer rakibi boğacağına inanıyorlar. Eğer serbest rekabet varsa, nasıl YouTube'da mesela gazeteciler geldi, geliyorlar şimdi farklı farklı gazeteciler geliyor. Ben diyorum ki bu çok iyi bir şey YouTube adına. YouTube'u daha saygın bir yere taşıyor. Düne kadar bunlar YouTuber, YouTuber diyenler şimdi herkes YouTuber oluyor gördüğünüz gibi. E, iyi bir şey bu yani hani. E, Tesla'nın da Türkiye'ye gelirse gelmesi bence olumlu bir şey olur. Gelir mi? İnşallah gelir diyelim. Yani ama bizim TOGG'umuz var. Tesla'yı istemiyoruz. Ama bence saçma bir fikir. Yani onu şeyden, bu komplekslerden çıkmak lazım. Tam tersi kardeşim, Tesla da gelsin, TOGG da büyüsün. İkincisi Starlink meselesi var. Starlink'i getirin, getirir misiniz denmiş. Şimdi Starlink'te bir sıkıntı var. Starlink aslında uydu hizmetleri veriyor biliyorsunuz. Ara sıra böyle gökyüzüne bakıyorsun, bir uzaylılar geldi zannediyorsun. Elon Musk'ın uyduları dolanıyor etrafında. Bütün dünyayı bir ağ olarak şey yaptı. Şimdi dünyadaki internet ağı bildiğiniz gibi fiber ağlarla donattık bütün dünyayı on yılda en baştan düzeyinde. Bir de bunun alternatifi uzayda olan var. Uzaydakinde Elon Musk hem e, şey şirketi kurdu, SpaceX, kendi füzeleriyle gönderdi ve de şimdi dünyada bir alternatif bir internet marketi yarattı. Şimdi oradaki sıkıntı şu. Bu aslında Elon Musk diyor ki ya bizimki özgür. İşte ne bileyim İran'a açıyorum diyor. Ukrayna'ya bilmem ne yapıyorum diyor. Ama mesela Ukrayna'nın e, kendi Starlink ağını kullanıp Rus şeylerine, hatta Polonya'da sanırım e, bir nükleer santrale vurmaya kalktığı zaman da kendisi kapattığını söylüyor. Biz diyor bunu gördük, bunu kapattık diyor. Ukrayna'daki interneti. Ama özünde diyor ki biz diyor baskıcı ülkelere karşı alternatif yaratıyoruz. Ve de yarattığımız şey de Starlink. Ee, tabii mesela SpaceX'in ticari uzay e, taşımacılığı yapıyor. Türk uydularını da taşıdı iki defa herhalde. İlk müşterilerinden biri biz. Nitekim sonra işler açıldı falan diye espri yapmışlar.
Yani Starlink'te şöyle bir sıkıntı olabilir. Yani bir yandan özgürlükler, bir yandan da şimdi B T K'nın kontrolüne gireceksin, şey olacaksın. Orada bir çatışma çıkar mı? Bence çıkabilir yani bir sıkıntı olabilir. Starlink'in B T K ile Türkiye'ye geleceğini zannetmiyorum. Yarın bir gün ama e, farklı bir şekilde gelir mi? Gelir ama dur abi ben B T K'nın altına gireyim deyip gelmez gibi geliyor. Ama gelir mi? Belki işte Elon Musk'tır. Ne yapsa yeridir yani. Hani adam her şeyi yapabiliyor yani. Hani şunu yapmaz dediği bir şey yok. Nevi şahsına münhasır bir milyarder kardeşimiz kendisi. Ve biliyorsunuz on çocuğu var mesela. Ee, ilk evliliğini Kanadalı bir e, akademisyenle yapıyor. İkizleri var. iki tane ikizleri var. Grims'den bu. İsimler de tuhaf mesela. Bunu, bu çocuğun adı aslında X bile değil. Tuhaf bir harf. X, A on iki bilmem ne falan. Oradan diyorlar ki ya o çocuğun adı çok zor oldu. Şimdi yarın bir gün Türkiye'nin Cumhurbaşkanı gelir söyleyemez demişler. O da o zaman X yapalım demiş. Junior'ı J R yapıyorlar ya, bu da X diye. Kısaca X. Mesela bunun bir de ablası, kardeşi var. O da Y. <laughs> Öbürü de Z değil. Başka şeyler de koymuş ya. Azure var, Strider var, Tau var, Saxon var. Eskiden tabii daha düzgün isimler koyuyormuş. Hatta e, çocuklarından bir tanesi de cinsiyet değiştirmiş. on sekiz yaşının altında olmasına rağmen. O da ilginç haberlerin arasında. Mesela bunun adı X A E A plus on ikiymiş. Bu bilgileri ne yaparsanız yapın derler ya işte. Ama en şeyi çocuğu bakmış. Demiş ki ya bende on tane var. Sayın Erdoğan, siz de çocuk sevginizi biliyoruz. Bu sizde kalsın bir süre demiş. <laughs> Çünkü çıkışta çocuk yok. <laughs> Girişte çocuk var. <laughs> Erdoğan da ona kendi kitabını vermiş. Daha adil bir dünya mümkün diye bir kitabı var biliyorsunuz Erdoğan'ın. O da onu vermiş. O da çıkmış o espriler yapıyor yani. Abi çocuk yok ne oldu falan diye. Ahıska Türkleriyle bir araya gelmiş Erdoğan. Ne dediysek oluyor gördüğünüz gibi. Ben demedim mi? Türk evine gider, Ahıska Türkleriyle beraber olur. Birleşmiş Milletler'e gider, Birleşmiş Milletler'e girdiğinde gazetecilerin bir kısmı girebilir, bir kısmı girmez, gezer. <laughs> Adem Metan da orada gördüğüm kadarıyla. Ama o Erdoğan uçağıyla gitmemiş. Kendisi dedi ki ben dedi kendi masraflarımı verip gidiyorum dedi abi. Aferin dedim sana.